Buradayız başkanım.
Evet. Mudurnu Belediye Başkanımız ile bugün Bolu ve Mudurnu Belediye Başkanları arasındaki işbirliğini kuvvetlendirecek bir anlaşmaya, bir protokole imza attık. İnşallah bu protokol kapsamında biz Mudurnu Belediyesi'ne çeşitli alanlarda kendi ürettiğimiz ürünlerden satış gerçekleştirmiş olacağız. Ben bu anlaşmanın Bolu'muza da Mudurnu'muza da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii her yerde söylüyorum, gurur duyarak söylüyorum. Benim köyüm Bolu ile Mudurnu'nun tam sınırında ama ben Mudurnu'nun da damadıyım. Bunu hep yıllarca milletvekili döneminde de söyledim. Mudurnu bizim için özel bir ilçemiz. Ben öyle görüyorum. Sayın Başkanımız da Mudurnu için çok yoğun bir gayret içerisinde. Geçmişte işte Mudurnu'nun asfaltını da biz yapmıştık. İhaleyle almıştık onu. Bu sefer protokolle yapıyoruz. Herhalde güzel oldu. Kaldırımlarda, şeylerde, Mudurnular da memnuniyetini ifade ediyor. Biz daha çok memnun oluyoruz. Şu anda hep söylüyorum her yerde. Henüz Mudurnu'ya döktüğümüz asfalt kalitesi Bolu'da yok. İlk PMT uygulaması orada yapıldı. İnşallah biz Bolu'da bu sene PMT uygulamasına başlayacağız. O anlamda şu anda Bolu'nun en kaliteli asfaltı nerede derseniz hiç kuşkusuz Mudurnu'da diyebiliriz. Tabii başkan eksikleri tamamlama adına bizden bu talepte bulundu. Biz de memnuniyetle belediyemizin imkanlarını da zorlayarak Sayın Başkan'a ve Mudurnu halkına bir hizmet sunmaya gayret ediyoruz. Hem Bolu Belediye'mize hem Mudurnu Belediye'mize hem Bolu'lara hem Mudurnu'lara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet başkanım, teşekkür ederim öncelikle. Geçen sene olduğu gibi yine bu yılda Bolu Belediyesi ile Tanju Başkanımızla sağ olsun bizi hiçbir şekilde kırmıyor. Geçen sene biliyorsunuz Mudurnu'da çok ciddi bir çalışma yapmıştık. Hem asfalt konusunda hem kaldırımların yapılması aşamasında. Bu görevimizi yerine getirdik, ifa ettik. Yine Bolu Belediyesi ile protokolümüzü imzaladık. Yine bu yazda ciddi bir çalışma içine gireceğiz. Yaklaşık 33 bin metrekare gibi bir anlaşma yaptık Tanju Başkanımızla. Sağ olsun her türlü kolaylığı da sağlıyor. Mudurnu halkına hayırlı olsun. Tanju Başkanımıza teşekkür ederim.
Olur mu?
Şöyle şekilde.